İnsanın hep bir düşmanına ihtiyacı olur derdi babam. Kimseyi bulamasa kendine düşman olur. Onunla cebelleşir durur derdi. Doğruymuş. Babam okumuş adamdır. Tıp fakültesi mezunu, diş hekimi. Ben kendimi bildim bileli. Hep bir düşmanımız oldu. Bazen karlı bir dağ yolu oldu düşmanımız. Bazen bozulan bir traktör, kamyonet, yolda kalmak. Babamın hastasına yetişemediğindeki hayal kırıklığı. Bazen okulda kıskanç bir arkadaş. Bazen sokağımızın aksi ihtiyar müteber teyzesi. Korka korka geldiğim, ona görünmeden geçmeye çalıştığım günler. Sonra bu düşmanlar büyüdü. Biz büyüdükçe o düşmanlar da, onların düşmanlıkları da büyüdü sanki. Geriye dönüp bakınca ne günler geçirdik. İçimde, şuramda korku, endişe hiçbir zaman eksik olmadı. Tam bir huzur neymiş bilemedim sanki. Acaba Veysel'ime bir şey mi oldu? Veysel'im gene sinirlendi mi? Hastalandı mı?
Benim evim burası. Duvarım da bu. Çatım da bu. Neredeyse benim evim orası. Sonra anladım ki insanı diri tutan, ayakta tutan bunlarmış. Güçlendiren, yeniden sıkı sıkı bağlayan bunlarmış. Bu çatışmalar, çekişmeler. Asıl zorluk çatışacak bir şey kalmadığında başlıyormuş. Suçlayacağın, sürekli bir mazeret olarak önüne koyacağın, çatıştıkça seni güçlendirecek bir şey kalmadığında. En zoru buymuş galiba.
Amcaoğlu.
Çatışacak kimse kalmadığında insan ya kendiyle çatışıyormuş ya da çatışacak birilerini buluyormuş illaki. İsmim Cemile. Cemile Kaya. Bu yaşımda ben bunu anladım doktor hanım. Ve iyice emin oldum ki insan böyle böyle ayakta kalabiliyormuş.
Taner?
Taner oğlum nereye? Nereye gidiyorsun?
Taner.
Amcaoğlu dur, konuşmadık daha.
Amcaoğlu bir dur ya.
Veysel ne bu haliniz, ne oldu?
Ramazan Veysel niye çekip gitti Taner?
Ya biz de bir anlasak.
Ya tamam siz sakin olun, biz halledeceğiz durumu. Siz hadi geçin içeriye, üşütmeyin. Hadi.
Allah aşkına şununla bir konuşalım, gel ya.
Ben de geliyorum hadi.
Gel hadi gel.
Gel gel.
Ben anlamadım.
Ay ne oluyor Halime Hanım?
Ne oldu?